Ondalıklı sayılarda bölme işlemi. Öğrenciler nedense bu tarz bölme işlemlerini yapamıyor. Ama aslında bunlar çok basit. Sadece dikkat etmeniz gereken şey şu. Mesela birinci kesir için konuşalım. Birinci kesirin alt kısmındaki sayı virgülden sonra üç basamaklı, üst kısmındaki sayı virgülden sonra bir basamaklı. Virgülden sonraki basamak sayısını aynı yapın. Burada üç basamak olduğu için yukarıda da üç basamak olsun. Ondalıklı sayıların sonuna istediğin kadar sıfır koyabilirsin, unutma. Dolayısıyla burası yedi virgül altı yüz sıfır virgül sıfır on dokuz olacaktır. Aynı şekilde buraya sıfır koyarsam sıfır virgül sıfır doksan bölü sıfır virgül sıfır sıfır üç artı burası zaten iki virgül sıfır demektir. iki virgül sıfır bölü sıfır virgül iki. Bundan sonra işimiz basit. Neden? Virgülden sonraki basamak sayıları aynı olduğunda ben virgül kaydırma işlemini yapabilirim. Yani şunu kastediyorum. Yukarısı yedi virgül altı yüz değil de aslında benim için artık yedi bin altı yüz, aşağısı da on dokuz. Yani basamak sayılarını aynı yapınca virgülden sonraki ben normal sayıymış gibi davranabilirim bunlara. Burası doksan bölü üç, burası da yirmi bölü iki. yedi bin altı yüz on dokuza bölersem dört yüz yapar. doksanı üçe bölersem otuz yapar. yirmiyi ikiye bölersem on yapar. Bunların toplamı da dört yüz kırk olacaktır. Unutmayın, bir sayının virgülden sonra basamağı aynı olsun ki ben işlemi virgül kaydırma yöntemiyle rahatça yapayım. Ve ondalıklı sayıların sonuna istediğim kadar sıfır koyabilirim, değer değişmeyecek.